Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu haftanın eğitim konusu olarak FIBONACCI trend stratejisini seçtim. FIBONACCI nedir? Bu FIBONACCI çizgileri nasıl çizilir? Nereden gelmiş? Kim bulmuş bunu? Bu konulara değinmeye çalışacağım. Grafikler üzerinde bunları nasıl uygulayabiliriz? Kendi başına FIBONACCI işe yarar mı? FIBONACCI mi yoksa kendi çizimlerimiz mi? Bu konuları anlatmaya çalışacağım bir video olacak. Tekrar hoş geldiniz. FIBONACCI trend stratejisi diye geçiyor arkadaşlar. Leonardo Pisano diye bir Orta Çağ'ın Avrupalı dahi matematikçilerinden biri tarafından geliştiriliyor. Bu biliyorsunuz yamuk bir kule vardır İtalya'da, Pisa'da. O Pisa Kulesi deniyor zaten. O köyden bir matematikçi bu arkadaşlar. Evrendeki doğal veya altın oranları tasvir etmek suretiyle Fibonacci'nin üzerindeki rakamları buluyor. Bu altın oran ne derseniz arkadaşlar aslında insanların gözle tespit ettikleri oranlardır. Yani bir portakalı elinize aldığınızda tam ortadan keseceğinizi hayal edin mesela. İnsan gözle tamamıyla doğal, yani insana verilen yetenek olarak tespit ettiği bir yerdir aslında o altın oran. Alırız portakalı, yani hemen hemen tam ortadan birçok insan onu kesebilir aslına bakarsanız. Yani bizim gözlerimizle tespit ettiğimiz bir yerdir altın oran. Kripto, hisse senedi veya currency, yani para piyasalarında da FIBONACCI çizgilerinden faydalanabiliriz arkadaşlar. Bu simetri rahatsızlığı olan insanlar var mesela. Ben onların altın oran kavramının çok geliştiği insanlar olduklarını düşünüyorum açıkçası. Yani onlar bir şeye bakar bakmaz direkt altın oranı bulup burada yamukluk var deyip düzeltme yoluna gidiyorlar farkındaysanız. Ben insanlarda bir eksiklik değil de aslında fazlalık olduğunu düşünüyorum bu bağlamda. Ben Fibonacci'yi grafik üzerine atayım. Ondan sonra oradaki çizgilere göre alayım satayım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kendi başına sadece FIBONACCI çizgilerini kullanarak bu grafik dünyasında ya da borsa alsat dünyasında başarılı olma şansınız kesinlikle çok düşük olur. O yüzden başka şeylerle de mutlaka Fibonacci'yi desteklemek zorundasınız. Bir kere hareketli ortalamaları açmadan, trend çizgilerini çizmeden FIBONACCI işine kesinlikle girilmez. İlk önce hareketli ortalamalarımızı açıyoruz ki ben en çok biliyorsunuz 5, 9, 21, 50, 100, 200'ü kullanıyorum. Başka üstadlar var. Örneğin 13, 33 kullanıyorlar. Herkesin, her yiğidin bir yoğurt yiyişi var biliyorsunuz. Ben bu ortalamaların işimi gördüğünü düşünüyorum. Tabii ki bu 6 tane çizgiyle uğraşmak zorunda değilsiniz. Başka ortalamalar da var. Örneğin 5, 21, 200 var burada. Bunu kullanabilirsiniz. Canınız ne isterse, ne kullanıyorsanız artık. Daha sonra ise trend çizgilerini çizmek zorundasınız dedik Fibonacci'yi atmadan önce. Trend çizgileri nasıl çizilir videom var benim. Nasıl işlevlik kazandırılır grafikler üzerinde, nasıl kullanılır? Lütfen o videomu da izleyin arkadaşlar. Olmazsa ben alt tarafa onun bir linkini bırakayım.
Bakın örneğin çok eski bir hisse değil bu. Neymiş? Angen hissesi. Şu bölgede şu hareketi yapmış, aşağıya düşmüş. Güzel. Yukarı çıkmış, geri dönmüş. Bir grafikçi hemen arkadaşlar şunu şuradan tutar, üstleri birleştirir. Buyurun size bir trend çizgisi. Daha sonra gördüğünüz gibi şu bölgeye gelip bir yukarı aşağı yapıp buradan yukarı vermiş kendini. Dolayısıyla ben bunu buradan klonlarım. Şuraya koyarım. Gördünüz mü? Burada bir kanal oluşmuş oldu. Bu kanalın altına geldi bu farkındaysanız. Dolayısıyla bu altta bir kanal olma ihtimali daha var. Dolayısıyla ben burayı hemen hemen şu şekilde çiziyorum. Bunu buraya alıyorum. Burayı klonluyorum ve bu bölgeye koyuyorum. Ve alt kanalımı da tespit etmiş oldum. Buyurun size iki tane kanaldan oluşan, üç tane trend çizgisinden oluşan desteklerim, dirençlerim oluşmuş oldu. Hisse senedi fiyat hareketini şu şekilde devam ettiriyor. Peki artık FIBONACCI atma zamanı geldi. Nerede diyelim hisse senedi hareketi olsun, şu bölgede olsun. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi şuraya tıkladığınızda burada FIBONACCI düzeltmesi var. Başka Fib kanalları var burada. Fib saat dilimi. Sizin işiniz bununla. FIBONACCI düzeltmesi, Fib düzeltmesi. Biz Türkler Fibo diyoruz buna. Örneğin hisse şu bölgeye geldi. FIBONACCI en alttan en üste doğru şu şekilde çizilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve bundan sonra bu çizgiler dahilinde hissenin hareketleri takip edilmeye çalışılır. Hisse hareketleri yukarı doğru devam etti. O zaman ne yapacağız? Alttan yine en üst noktaya kadar FIBONACCI düzeltmemizi atacağız. Buyurun şuradan tuttum, en üste doğru attım Fibo kanallarını. İşe yaramış mı? Şöyle kabaca bir bakalım isterseniz. Buyurun. Bakın burası 0.618 yani %61 diyelim buna biz. Harika bir şekilde çalıştığını görüyorsunuz arkadaşlar değil mi? Şurada gitmiş geri gelmiş, gitmiş geri gelmiş, gitmiş geri gelmiş. Burada düşüşlerde destek olmuş. Harika çalıştığını söyleyebiliriz. Fibo 0.618'in ya da %61 diyelim buna. Peki şurasını bu FIBONACCI düzeltmesini veriyor. Hayır, burayı ben kendim koydum. Dolayısıyla burası otomatikman oluşturulmuş bir şey değil. Burası hiç önemi olmayan bir yer. Yine bu şekilde buradan çizdiğime göre buranın da hiçbir önemi yok aslına bakarsanız. Çünkü burayı da ben tuttum, ben çizdim burayı. Benim ürünüm yani burası. Buradaki program yapmıyor bunu. Bakın şu bölgeden düşüşte gördüğünüz gibi burası bir destek olmuş. Burada bir zorlanma olmuş. Burayı kırdıktan sonra çok hızlı bir şekilde aşağıya düşmüş. Şurası yine tutmuş arkadaşlar. Bir sürede olsa. Yine bu çizgi, yine bu çizgi gördüğünüz gibi destek olmuş veya direnç olmuş açıkçası. Şu çizdiğim grafiğe attığım Fibonacci'nin ne kadar güzel işlediğini burada da görüyorsunuz arkadaşlar. Harika bir yol gösterici olmuş bize FIBONACCI bu grafikte. Diyelim günlerden bugün olsun. Yani hisse senedi buralarda geziniyor olsun. Buralardan dönüş hareketi yapıyor olsun örneğin. Ben bunu buraya kadar uzatayım. Buyurun.
Yani amacımız geleceği görmek değil mi arkadaşlar? Geleceği görmekse bu şekilde ben uzatmam gerekiyor FIBONACCI çizgilerimi. Düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol ediyorum. Şurada çalışmış, burada çalışmış, bu bölgede çalışmış gördüğünüz gibi. Harika bir şekilde şurası da çok güzel çalışmış. Yani Fibonacci'm, şurayı ben kafamızı karıştırmaması açısından kaldırayım arzu ederseniz ortalamaları. Buyurun arkadaşlar. Peki bu rakamlar neyi ifade ediyor? Onu açıklayayım isterseniz size. En üst nokta gördüğünüz gibi 0, en alt %100. Şurası %50 bölgesi. Arkadaşlar FIBONACCI düzeltmesinde, FIBONACCI çizgilerinde en önem verdiğimiz şeylerden birisi, arzu ederseniz oralara ben yatay çizgi atayım birer tane. 0.50 yani %50 noktasına bir tane yatay çizgi attım. Yine 0.618 yani %61 bölgesine bir yatay çizgi attım. Arzu ederseniz onları yeşil yapayım şöyle, karışmasın diğerleriyle. Buyurun. Ve arkadaşlar bir tane yatayda 0.382 yani %38 bölgesine 3 tane çizgi attım. Burası, bu bölge alım satım açısından çok değerli bir bölge arkadaşlar. Yine kafamızın karışmaması için şu trend çizgilerimi kaldırayım arzu ederseniz. Şu şekilde bir oluşum çıktı karşımıza. Diyelim biz bugünlerdeyiz ve geleceğe doğru bu Fibo çizgilerimizi uzatarak devam ediyoruz. Şunu söylemek istiyorum. %38.2 güçlü trend, %50 normal, %61.8 zayıf trend arkadaşlar. %100 dediğimiz yer yani şurası. Gördüğünüz gibi hemen hemen oradan dönmüş hissemiz. Burası reversal signal. Yani dönüş sinyalinin olduğu bölge. Şu cümle çok önemli. FIBONACCI atıldığında %38.2 ve 61.8'in düzgün çalıştığından emin olmamız gerekiyor arkadaşlar. Şuraya bakalım. %38.2 ve 61.8 düzgün çalışmış mı? Şu şekilde büyüteyim ben. Şurası 38.2. Şuradaki düşüşlere nasıl engel olmuş fark ediyorsunuz. Ya da şuraya bakalım. 0.61. Şu bölgede direnç olmuş. Direnç destek, direnç destek. Ne kadar tuttuğunu şu bölgede de mesela bu bölgede de. Dolayısıyla bu Fibonacci'nin çok güzel çalıştığını buradan anlıyoruz arkadaşlar. Peki şu bölgede yani bugün itibariyle bu hissemizin geleceğe yönelik hareketlerini tespit etmek amacıyla ortalamalarımızı attık, trend çizgilerimizi çizdik. Tamam. Nasıl FIBONACCI çizip nasıl anlayacağız gelecek hareketlerini, ne yapmamız gerekiyor ona bakalım arzu ederseniz. FIBONACCI düzeltmesine bastım. Aşağıdan yukarıya doğru yani en tepeye doğru. Buyurun Fibonacci'mi attım arkadaşlar. Bunu arzu ederseniz şu şekilde böyle uzatabilirsiniz. Bugüne de gelmiş olduk mu? Olduk. Bundan sonra bakmamız gereken şey şu çizdiğimizde 0.618 ve 382 çalışmış mı çalışmamış mı? Bakıyorum ben. Çok güzel çalışmış burası. 0.618'e 161'e bakıyorum. O da çok güzel çalışmış. Yani ben bu Fibonacci'nin kesinlikle güvenilir olduğu kanaatindeyim bu aşamadan sonra. Peki EMA'larla işte trend çizgilerimizde kontrol ettikten sonra bu hissenin al ve sat yerleri neresidir? Tekrar gördüğünüz gibi %38'e bir tane çizgi attım. Bu kez sarı yapayım onu daha belirgin olması açısından. Bir tane %50'ye attım. Bir tane de %618, %61'e attım. Buyurun 3 tane çizgi. Bunlar ne anlama geliyor arkadaşlar? Bakın bir hisse yukarı devam ediyorsa 0.382 üzerinde bu hisse yani şu bölgede alınır arkadaşlar. Yani bunun alım bölgesi burasıdır. Şöyle bir ok işareti koyayım isterseniz. Buyurun. Sarının üzeri yani şu bölge alım yeridir. Dolayısıyla şu an Angen hissemiz Fibonacci kanallarımızda çizgilerimize göre alt pozisyondadır arkadaşlar. Peki bunun altı stop siz diyebilirsiniz veya ben %50'yi stop yapacağım diyebilirsiniz. Ancak bu hisse aşağıya düşmeye başlarsa eğer asıl stop noktası şurasıdır. Şu gördüğünüz alttaki 0.618'in altı stop noktasıdır arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Peki TradingView'daki bu Fibonacci düzeltmesine göre yukarıyı biz nasıl halledeceğiz? Fibonacci düzeltmesine bastıktan sonra şunu yapabilirsiniz örneğin. En üst bölgeden en alta doğru uzatabilirsiniz. Yani şu bölgeye ben koydum noktayı ama zaten bir hissenin gördüğü en üst yer onun direncidir. Bu direnci geçtikten sonra şu şekilde kaçlara tekabül ediyor? 29.78'lerde böyle bir hedefi varmış bu hissemizin. Gelecek günlerini takip edebilirsiniz tabii ki Fibonacci çizgilerine göre. Hocam ben yapıyorum yapıyorum olmuyor. Öyle yapıyorum tutturamıyorum, böyle yapıyorum tutturamıyorum derseniz eğer buradaki Fibonacci düzeltmesiyle hiç uğraşmayabilirsiniz. Şuraya gelin arkadaşlar. Göstergelere tıklayın. Buraya Fibonacci yazalım bakalım neler çıkacak. Buyurun. En üstte ne çıkıyor arkadaşlar? By Kıvanç. By Kıvanç Özbilgiç. Arkadaşlar ben mümkün olduğunca sevgili Kıvanç Özbilgiç'in geliştirdiği indikatörleri kullanmayı tercih ediyorum. Son derece güvenilirler. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kıvanç Özbilgiç ismini duydunuz mu arkadaşlar? Kesinlikle güvenip onun arkasından gidebilirsiniz. Şu şekilde sarıyı görüyorsunuz. Tıklarsanız burası sarıya dönüyor bu yıldız. Ondan sonra sizin favorilerinize eklenmiş oluyor. Auto Fibonacci Retracement Levels by Kıvanç Özbilgiç. Kapatalım. Favorilerimize geldi mi? Bakalım. Favorilerimize gelmiş. Buyurun arkadaşlar. Tıkladım. Şu an günlük grafik üzerindeyim. Buyurun size otomatik En baştan en sona kadar FIBONACCI çizgilerini, kanallarını size çizmiş oldu. Bundan sonra bunu arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Şuraya ayarlara gelebilirsiniz. Ayarlarda şurada gördüğünüz renkleri değiştirebilirsiniz. İşte atıyorum 0618 bordoymuş. Bunu sarı yapabilirsiniz. Başka renkte yapabilirsiniz. Bundan sonra bu çizgileri dinleyebilirsiniz. Buradaki FIBONACCI düzeltmesi mi yoksa sevgili Kıvanç Özbilgiç'in geliştirdiği bu indikatör mü derseniz bence hiç fark etmez. Ama ben Kıvanç Özbilgiç'inkini hiç elle uğraşmanıza da gerek yok. Bir şey yapmanıza da gerek yok. Buyurun bakın arkadaşlar, işlemiş mi işlememiş mi? Buyurun. İşlemiş, çalışmış, çalışmış gördüğünüz gibi çalışmış, çalışmış, çalışmış. Harika bir şekilde çalışan otomatik bir FIBONACCI. Bunu kullanmanızı kesinlikle tavsiye edebilirim. Hata payınız sizin yaptığınızdan kesinlikle daha fazla olmayacaktır. Peki ben bundan sonra şu grafik üzerinde nasıl çalışabilirim? Hemen bir örnek atalım. Fibonacci'miz var zaten. 5, 9, 21, 50, 100, 200'ü de attık arkadaşlar. Buyurun. Grafiği de şöyle şu şekilde büyüteyim arzu ederseniz. Tamam. Şimdi trend çizgilerimizi çizelim. Buyurun, ben ışınla çizmeyi çok seviyorum. Şuradan tuttum. Şu bölgeden şöyle bir trend çizgisi attım. Kırmızı yapayım arzu ederseniz karışmasın. İşte ben bundan sonra bu çizgilerle al sat da yapabilirim. Her işimi de görebilirim. Budur arkadaşlar. Yani Fibonacci'yi kullanacaksanız mutlaka EMA'larınızı ve trend çizgilerinizi de kullanmak zorundasınız. Bu haftanın videosu bu oldu. Ben güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım iyi günlerde, kazançlı günlerde işinize yarayacak bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Marmaris'ten selamlar, sevgiler. Hoşça kalın. İyi akşamlar arkadaşlar.